Herkese selamlar arkadaşlar. Normalde bugün Doom Eternal oynanış videosu atacaktım ama dün gece, aslında dün de değil, Nintendo Switch Direct diye bir etkinliğini yaptı. Klasik hep yapıp duruyor işte, 2021'in ilk etkinliğini yaptı. Şimdi beni tanıyanlar da biliyordur ne kadar Nintendo Switch istediğim vesaire vesaire. O yüzden şimdi uyanır uyanmaz baktım, saat 8 falan şu an ve bugün bu video hakkında konuşacağız. Duyurulan oyunlar hakkında falan konuşmaya çalışacağım. Umarım yetişir. Saat 1'e yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım yetişecek mi? Şimdi hemen oyunlara geçiyorum. İlk oyun Star Wars severleri biraz mutlu edip biraz da üzebilir. Star Wars Hunters diye bir oyun duyurmuşlar. 27 saniyelik bir video ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Abi oyun Google Play, App Store ve Nintendo Switch'e geliyor ve Zynga yayınlıyor. Zynga'yı biliyorsunuz. Yani Zynga poker oyunu yapan, ne bileyim 101 oyunu yapan, okey oyunu yapan bir şirket mi diyeyim, yayıncı mı diyeyim, öyle bir şey işte ama yani bir Star Wars oyunu yayınlayacak. Umarım güzel olur. Pek umudum yok benim. Zaten çok Star Wars hayranı bir insan da değilim ama Star Wars sevenler bence bir çıkınca göz atabilir. Sonuçta mobil oyunu indir, yükle, bak. Sil, zaten beleş olur diye düşünüyorum mobil oyun olduğu için. Yani bir de Zynga yaptığı için beleş olur diye düşünüyorum. Şimdi bir tık daha önemlisine gelirsek Apex Legends geliyor Nintendo Switch'i. Ben hiç oynamadım çünkü beceremeyeceğime o kadar eminim ki bu kadar hızlı bir oyunu becermemin imkanı olduğunu sanmıyorum ama yani Apex Legends seven bayağı insan olduğunu biliyorum. Bu yüzden Nintendo Switch'te ne kadar oynarlar bilmiyorum. Çünkü Nintendo Switch genel olarak ekskluzivleriyle veya daha indie oyunlarla oynanan bir konsol olduğu için. Gerçi bende yok ama bunları biliyorum. Aga be. Şu an üzüldüm. Keşke bir Nintendo Switch'im olsa. Keşke Nintendo bana bir Nintendo Switch yollasa. Neyse, Apex Legends geliyor işte. Onu da söyleyeyim. Bunu da geçeceğim. Bunu da çok önemsemiyorum. Şimdi bana göre asıl önemli olan iki oyuna bakacağız. Biri Knockout City. Bu Mario Kart'ın geliştiricileri tarafından yapılmış bir oyun ve abi EA yayınlıyor. EA'in yeni bir markaya girmesi beni şaşırttı bir kere. Bu en önemli konu, sonuçta EA yayınlıyor. İkincisi Mario Kart'ın geliştiricileri yapması güzel bir şey. Üçüncüsü oyunun türü ve grafikleri bayağı hoşuma gitti. Çünkü oyun yani bildiğiniz yakar top. Ya bildiğiniz top alıyorsunuz, fırlatıyorsunuz. Adamların iki canı var. İki kere vurursanız gidiyor canları falan. Büyük ihtimal şu an trailer'ı izliyorsunuzdur. Veya bir gameplay'inden kesit koymuşumdur ama inşallah EA şey atmaz, telif atmaz. EA atmıyor genelde ama bakalım, bilmiyorum. Umarım atmaz. Neyse, oyun genel olarak dodge atmaya çalıştığınız ve yakar top oynadığınız bir oyun. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Mario Kart'ın geliştiricileri yaptığı için güzel.
Ama EA yayınladığı için bir sıkıntı var. Yani loot box olmaz umarım ve yani böyle Brawl Stars gibi falan para verince sandıktan karakter çıkıyor, geliştiriyorsun, gücün artıyor, olmaz diye düşünüyorum. Çünkü iki canı var zaten. İki kere vurunca ölüyor. Farklı karakterler vardı. Büyük ihtimal skill'leri var. Tam videoyu tam izlemedim. Ama grafik olarak çok hoş, güzel duruyordu ve bana direkt bakar bakmaz Zombie Rock'ı hatırlattı. Yani Zombie Rock'a bayağı benziyordu. Gerçi chill grafikleri vardı. Benim sevdiğim tarzda bir grafik. Herkese hitap etmeyebilir bu oyun ama yani online olacağını düşünürsek arkadaşlarla oturup güzel vakit geçirebileceğimiz bir oyun olacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi EA'in böyle bir şeye kalkışması beni şaşırttı. Yani EA bayağıdır yeni bir marka denemiyordu. Güzel oldu. Gerçi en son onu Ubisoft mu yaptı? Ubisoft yapmıştı ya. Phoenix Rising'i diyecektim de onu Ubisoft yapmıştı. EA'in en son yeni markası ne var ki hiç hatırlamıyorum valla. Hemen Google'dan EA Games Games yazdım ve sıraladım. EA'in en son çıkardığı iki yeni marka. Belki 3 oyunu bilmiyorum. Biri Apex, diğeri Rocket Arena diye bir şey. Rocket Arena tutmadı zaten. Yani güzel gibi bence ama çok oynanmadı. Apex zaten tuttu bildiğiniz gibi. Bir de Sea of Solitude mu ne öyle bir şey var ama onu da ilk defa duydum. Hiçbir fikrim yok. Yine de EA böyle bir şey deniyor. Bence güzel bir şey oyunda. Güzel duruyor. Denenebilir diye düşünüyorum bu oyunu. Ve geldik bana göre şeyin en önemli oyunu. Ne denir? Etkinliğin en önemli oyunu. Splatoon 3'ü duyurdular. Şimdi şöyle, Splatoon 2 Nintendo Switch'in çıkışına özeldi. Splatoon 3'te Splatoon ne lan? Splatoon 3'te 2022 diyordu sanırım. Hemen bakıyorum. Aynen 2022'de geleceği söyleniyor ve şimdi bildiğiniz gibi, biliyor musunuz bilmiyorum ama Nintendo Switch Pro çıkacak diyorlar. Böyle ortalıkta dolaşıyor ve şimdi Nintendo Switch'e Splatoon 2 çıktıysa exclusive olarak Nintendo Switch Pro'yu da çıkartırken bence Splatoon 3'ü çıkarırlar. Çünkü Splatoon Nintendo'nun bayağı oynanan bir şeyi. Ne denir? Markası ve Splatoon 3'ü bence Nintendo Switch Pro'ya da getirirler. Bu yüzden bu yılın sonuna doğru veya 2022'nin böyle başlarına doğru bir Nintendo Switch Pro gelir diye düşünüyorum. Hatta bundan bir iki şey sonra, etkinlik son bunu duyurabilirler diye düşünüyorum. Çünkü zaten şey onayladı Nintendo'nun, ne denir bu, CEO'su mudur neydir? Bir tane Nintendo'da çalışan büyük bir adam onayladı yani Nintendo Switch Pro'nun çıkacağını. Bu videomuz da bu kadar. Bugün Nintendo Direct'teki önemli konuları vermeye çalıştım size. Anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.